Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adı neydi? Muhtemelen şeydi, skor bakayım bir. He, Super Soccer 3v3'te MVP sandığı aldım. Hem onu açacağız hem de iyi bir şey çıkarsa onunla oynayacağız. Çıkmasa bile oynayacağız zaten. Maçlar o kadar uzun sürmüyor. Yani 10 ve 10 tane MVP toplamak kolay olmadı ama sonralara doğru baya, baya bir kolay oldu sonlara doğru. Açıyorum. Muhtemelen öyle çok iyi bir şeyler çıkmaz. Ama bir şey geliyor. Yok ya, gelmedi ya. Olsun, kötü değil. Ama o kadar iyi de değil. Öyle bir sıkıntı var.
Arkadaşlar, bu videoya en az <laughs> direkt böyle diyenler olur ya. Bu hakikat kaç like istiyorsun?
Normalde ben şununla bayağı iyiyim. Yani bununla kastım MVP'yi.
Tamam.
Ama bunun şu anda şeyi olmadığı için enerjisi, bununla oynayacağız. Şöyle bir kötü yanı var. Her maç sonra reklam çıkıyor.
He, onu nasıl halledeceksin?
Onu maç bitince videoyu durdurmaya çalışırım ama durmaz. O zaman da kanser oluruz.
Arkadaşlar, bir de oyunda yeni çıkma, yani yeni çıktı da, bir dakika, sesim duyulmayabilir. Oyun Ekim'de yeniden geldi. Önceden eskiden vardı. Oda kurma, bilmem ne, arkadaş ekleme falan vardı. Sonra Ekim'de tekrar çıktı. Yani oyun bir aylık hali bu. Brawl Stars'ta bir ay önce ilk çıktığında bir ayda falan bunun gibiydi ya da daha kötüydü, bilmiyorum. Daha iyi de olabilir aslında. Hakikat Brawl Stars ilk çıktığında.
Abi sen bir sus, ne oluyor anlamıyorum. Onu demiyorum, maçta ne oluyor? Gram bir şey anlamıyorum.
Neyse, ben de bu oyunun videosunu çekeceğim.
Oyun bu şekilde. Şu ileri atıl tüm karakterlerde var. Şu ileri atıl. Topla gidip gol atmaya çalışıyorsunuz. Sağ üstte gördüğünüz puanlar var. Ona göre MVP veriyor işte. Ben öyle kastım. Her karakterin farklı farklı özelliği var. Her karakterin. Mesela bununki ileri atılma. Bununki ileri katılma. Bir saniye, bir videoyu durdurmam lazım. Başladım he. Bu ne? Bu ne lan? Bir şey anladıysam Arap olayım. <laughs> Normalde maçlar böyle olmuyor bu arada. Her karakterin farklı bir özelliği var. Şu ileri atıl herkeste var. Şununla şut çekiyorsunuz ama şöyle bir kötü yön var. Siz buna düz bastınız ya. Düz bastığınız zaman siz nereye bakıyorsunuz oraya doğru atıyor. Bu kötü bir özellik bence. Yani benim için kötü diyelim. MVP yani şuradaki sağdaki puanım artıyor şu anda gördüğünüz gibi. Sağdaki. Belki yazılar pek okunmuyordur, bilmiyorum. Ama Orada bir şey var işte, top sürmeden artıyor. Bir de şeyden artıyor. Gol atmadan bir de asistten artıyor. Bu üçünden artıyor. Ben genelliğini top sürmeden kastım. Ama bir yerde öyle böyle el değil. Yani neredeyse sadece top sürdüm. Sadece. Bu özelliği kullandım da ne oldu anlamadım. Kaleyi koru diyorum da sanki. <laughs> Ben şu anda iki tane asist yaptım. Yani videoyu başlatayım. İlkinde ne olduğunu anlamadım. Abim bir şeyler anlatıyordu. Abime odaklandığım için anlayamadım. Hadi lan. Bu ne lan, gol mü atacağım? Mükemmel bir atış. Maşallah. Hui. Hadi. Bence bu maç berabere biter. Şuna topu atmazsam. Şuna topu atmazsam berabere.
Video 10 like gelir mi?
Abi.
Video 10 like gelir mi sence?
Ya boş yapıyorsun ya. Ay dur. Dur. Videoyu durdurdum ama belki bir saniye falan gözükmüştür. Bilemiyorum. Devam diyeyim. Beraber olduğu için bir şey fark etmedi. Tecrübe puanım şu anda benim level 5. 17 tane yıldız gelmiş, iyi. Bir kutu açarsak daha iyi olacak. Yani şu birazdan göstereyim. Ücretsiz kutu gibi. Yani ücretsiz ne ya? O kadar ücretsiz diyorlar ki. Savaş kutusuna. Savaş kutusu işte. Şu en soldaki. Şu. Benim sıralamam şöyle. Şu savaş kutusu yani bana göre. Şu savaş kutusu. Şu büyük kutu. Şu mega kutu. Bana göre böyle. Videoda şey olmamış. Bir el şununla oynayalım. Bunun özelliği gerçekten yani iyi. Ama nasıl desem, fırsatı pek olmuyor. Çünkü hangisine vuracağınızı seçemiyorsunuz. En yakındakine vuruyor. Özelliğini söylemedim ki. Omuz at diyor yani, şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi itiyor ki bayağı bir itiyor. Gerçekten bayağı itiyor. <laughs> Oğlum bu ne? Şu da göstermiş şu sıfır enerjili. Şu anda bizim takım arkadaşımız olan şu. Gördüğünüz gibi şu kafa. Şu bakın. Şu yukarıda. Bakın ekrandan çıkarsın. Şu yukarıdaki. Yukarıda gözüken. İşte Temel. Heh, Temeri.
Onun özelliği de şu. Ben de olanları biliyorum sadece, yani öbürlerini pek bilmiyorum. Onun için sadece onları söyleyeceğim. Onun özelliği şu. Gole bak be. Rahat. Onun özelliği de kendini büyütüyor. Yani kaleci bir nevi kendi büyütüyor. Gol atmalarını engelliyor. Engelliyor ama ne kadar engelliyor orası şey. Yani bir de gol atmayı da sağlıyor yani. Kaleci deyip geçmeyin. Gol atmada da bayağı iş yapıyor. Ben onunla öyle büyüklüğü kullanarak gol attım. Çünkü sadece adamın önüne giderek alabiliyorsunuz. Önüne giderek. Bakın arkamdan topu alamıyorlar mesela. Sadece önüme geçip alabiliyorlar. Mesela şu anda işime yaradı mı? Hayır. Çünkü kime atacağını seçemiyorsun omzu. O kötü. Mesela öndekini atsaydım %100 goldü oradan. %100 goldü. Şu biraz önce üstümüzden atlayan da şu pembe saçlı olan. İşte onun özelliği de toplu topsuz fark etmiyor, üstünden atlıyor. Adamların üstünden atlıyor. Onunki bayağı bir iş yapıyor. Mesela oradan gidip gol atabilirdi. Yani bence atardı. Yani bence atardı. Arkadaşlar bakın. Hep unutuyorum reklamı ya. Çünkü yani alışıldık değil. Başka başka oyunlarda böyle her elin sonunda reklam çıkmıyor. 7 dakika olmuş. Muhtemelen bir el daha oynar bitiririm. Bir elde kaleciyle oynardım da enerjisi daha dolmadı. Bakayım. Enerjinin ne zaman dolacağını da yazmıyorlar ki. Bununki de şöyle göstereyim. D5 yani büyüyorsunuz. Bir süreliğine yaklaşık 3 kat büyüyerek fiziksel avantaj kazanırsın diyor. Şu sınavı da göstereceğim. Sınav 2 de bence iyi. Aşırtma topu rakiplerin üzerinden atmanı sağlar. Topu atıyor bakın. Kendiniz atmıyorsunuz. Topu atıyorsunuz ama bence o da iyi. Şu da rakiplerde genellikle çıkan sıçra. Toplu topsuz fark etmiyor. Zaten söyledim. Üstünden zıplama sağlıyor. Oyunda beta'da gibi bir şey. Bu da zaten maçlarda gördüğünüz adam hızlanıyor. Vuruş gücü falan artıyor. Şununki de süper vuruş muydu? Yok. Şununki süper vuruş. Ay yok. Bununki sektiren vuruş. Duvara çarptığında normalde vuruyor. Ama şey oluyor işte. Normalde duruyor orada. Bu sektiriyor. Roket çok bayağı hızlı götürüyor topu. Ben maç esnasında o karakteri sadece bir kez gördüm. Onun için bir de ilk karakterde bir daha oynayalım. Maç içerisinde sadece bir kez gördüm o karakteri. Atış gücü olan karakteri. O gördüğüm kadarıyla şöyle topu alevli yapıyor. Ama topu kimin atacağı belli değil. Yani kimin atacağı değil derken yani sadece siz atıyorsunuz diye bir şey yok topu. Bilmiyorum, belki sadece takım arkadaşı. Nereye götürüyorsun? Az daha kendi kaleme gol attıracaktı ya. Gelmiş arkamdan itiyor.
Nereye atıyorsun topu ya? Sen niye büyüdün? Ne alaka? Şunu alayım ya. Sürekli değişik yerlere koymak zorunda kalıyorum bir de. Şey gibi. Space Ops gibi. Space Ops'ta nereye koyacağım belli aslında ama. Şey. Warlings miydi neydi? İşte bir tane oyunda da bunun gibi sürekli yer değiştirmen gerekiyordu. Brawl Stars'ta da aynı şekilde. Oğlum bırak sal beni. Beni sıkıştırıyorsun da ne işe yarıyor? Arkadaşlar ayrıca normalde yani oyun dışında, oyun derken mahalle maçı falan öyle oynamıyorum. Normalde de oynamıyordum. Karantinada da oynamıyorum şu anda. Zaten normalde oynasam bile karantinada oynamazdım eminim. Hadi bir atalım be. Bir gol be. Bir gol attık da adam akıllı olmadı ki. Benim puanım oha. Ya bana ne vuruyor? <laughs> Kime vuracağını seçemiyor gerçi ama. Ne oluyor lan? Oradan pas ver diyor ya. Ha şey göstermeyi unuttum. Şöyle Brawl Stars'a da bence eklenmesi gereken şeyler var. Defansa gelin falan. Bir de şey var. Videoyu dur. Dur. Arkadaşlar en fazla gözüken reklam aralarında oldu şu anda. Videoyu yeniden bir durdurma. Aralarında en fazla gösterdiğim reklam oldu ama muhtemelen ekran dönmüştür kayıtta, onun için pek şey olmamıştır. Bu arada 2 like almışız. Bir üst şeye geçemedim. Demirin bir üstüne ki. Demirin bir üstü. <laughs> Üstün zeka kullanılıyor. Bakayım. Göster, göster. Göstermiyor. Demirin bir üstüne göster. Ha. Ha kutuyu açmak istiyorum dediydim. Boyu. Kaç yazdı lan? 3. Niye karakter vermiyor ya? Bir kutudan 2 karakter çıktı. Bu da zaten çoğunluğa veriliyor. Zaten ya onu veriyorlar ya da şu Snow, bir de Genius mu onu veriyorlar da. Neyse videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu oyunu ya tek bölümlük yapacağım ya da şey yapacağım. Seri yapacağım. Yorumlarda hangisi olmasını istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.